Arkadaşlar az önce
Biz video çekiyor zannettik ama aslında çekmiyormuş.
çekmemiş.
Şöyle ben göstereyim.
Saklama alanı dedi.
Şunu açtım.
Evet, ona o çıktı. Ben yaptım.
Bekle şöyle. Bu çıkabiliyor. Tasmasız da çıkabiliyor hatta.
Tasma değil, kıyafet.
Kıyafeti işte. Çıkabiliyor o da.
Ama tasmaya da benziyor, evet.
Tas
Kedinin adı Kap.
Cupcake.
Evet. <laughs>
Şöyle tasma gibi bir şey de var. Elbisesi, kıyafeti işte. Ve bu kadar benimki. Şimdi Hira açıyor.
Açmıştım.
Daha açmamıştı yani. Tam açmamıştı. Çıkartmamıştı. Şimdi hangisini istediğini söyleyeyim mi ben?
Bu.
Hira şundan istiyormuş. Şu Kitty'ye benziyormuş çünkü şu.
Kedi.
Kitty.
Kitty. Kedi.
Bunlardan, böyle videolardan daha çok gelmesini istiyorsanız abone olup like atın.
Böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız abone olup like atın. Bu arada kediyi göstermeyeceğim. Şimdi göstereceğim.
Bu videoya tam tamına yirmi like gelirse beraber Hira'yla yine videoyu çekeceğiz. Ama böyle bir video işte.
Evet.
Labubu'sunu açacağız bu sefer de.
Göstereyim.
Kitty.
Kitty çıktı.
Evet. Çok tatlış.
Bir dakika, dokunabiliyor mu ekrana? Bilmiyorum. Şimdi denemek istemiyorum. Videoyu falan durdurur bir de.
Evet. Bekle ben deneyeyim.
Hayır. <laughs> Görüşürüz.
Görüşürüz.
Miyav miyav.
Miyav miyav miyav.
Bir dakika, benim kedim de gelsin. Bir dakika, nerede?
Bekle sen bunu tut, ben bunu tutayım.
Tamam. Benimki biraz kısa. A patı a patı a patı a patı a a
Miyav miyav. Patı. A patı patı. Hadi. Miyav miyav.
a patı a patı a miyav mi miyav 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 miyav.
Miyav miyav. Bekle bir dakika. Bir dakika. Böyle olsun.
Hayır. Cupcake kedimi.
Tamam.
<laughs> Bu Kitty bir kere. Cupcake kedi o.
Böyle videolardan daha çok gelmesini istiyorsunuz. Tam tamına bu seferliğine de bu sefer e, sonraki videoya otuz like gelirse o videonun part üçü de gelecek. Part
Hatta bu sefer yapılımını da çekeriz.
Evet, yapımını da nasıl bir cinnet geçirdiğini görürsünüz Hira, Hira'nın.
<laughs> Kapatıyorum ha.
Miyav miyav.